TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 13 Temmuz Pazartesi. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Ayasofya Müzesi Danıştay'ın 1934 tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etmesiyle birlikte camiye dönüştürülüyor. Erdoğan'ın önünde düğme iliklemeye kalkan Danıştay kurumu, iktidarın inisiyatifsiz bir memuru olduğunu böylece bir kez daha göstermiş oldu. Ülkedeki tüm kararların yürütmenin başındaki kişinin ağzından çıkana göre belirlendiği, meclisin, yargının hiçbir işlevinin olmadığı da bu kararla teyit edildi. Sonuçta geçen hafta cuma gecesi Erdoğan'ın yaptığı açıklama ile camide ilk namazın 24 Temmuz günü kılınacağını da öğrenmiş olduk yani Lozan Anlaşması'nın yıl dönümünde adeta Cumhuriyet'in kurucu değerlerinden intikam alırcasına bir şov namazı kılacaklar. Bu hamleyi yıllardır bekleyen azılı layıklık düşmanları haricinde toplumun birçok kesimi meseleyi aslında benzer şekilde yorumluyor. Ülke tarihinde görülmemiş düzeyde borçlanmayla batık bir ekonomiyi yüzdürmeye çalışan iktidar bu tür hamlelerle güç toplamaya çalışıyor. Eriyen tabanını toparlamak için elindeki son kozları kullanıyor. Düzenin gidişatına öfkelenen emekçi sınıfların önüne yeni bir çatışma konusu koymuş, dikkatleri buna yöneltmiş oluyor. Bunun amacına ne kadar hizmet edeceği de tartışmalı. Fakat sorun yalnızca Erdoğan iktidarının bu kozları oynamaya çalışırken insanlık tarihi için geri dönüşü olmayacak adımlar atması değil. Sorun Erdoğan'ın bu kararına sessiz kalan, başını sallayan, hatta övgü ve takdirle karşılayan muhalefet temsilcileridir. Bu karar Türkiye gericiliğinin hanesine yazılmıştır. İktidarın bu kadar güç kaybettiği bir anda bile muhalefetin desteğiyle dinselleşmeyi duraksamadan sürdürebileceğini göstermiştir. Her konuda sosyal medya paylaşımlarında bulunan bazı siyasilerin bu konuda sessiz kalması, duymamış görmemiş gibi yapması kabul edilemez. Ayasofya kararı hakkında görüş belirtmeyen, kafasını kuma gömen bir siyasetçinin örneğin kadına yönelik şiddete karşı çıkması artık samimiyetini yitirmiştir. Boğaz'a nazır villasının önünde bisiklete binen patronların modernliğinin sınırı burasıdır. Halkı sakin ol çemp diye aşağılayanlar bu girişimle ilgili tek bir söz etmemiştir. Güya layık sermaye diye geçinenler, özgürlükçüler, demokrasiciler Ayasofya kararı karşısında susmuştur endişeleri varsa bile bu insanlık tarihiyle, kültürel birikimle, ayrımcılıkla ilgili değil, en fazla turizm gelirleriyle ilgilidir. Bu kararın ortaya koyduğu gerçek, sermaye sınıfının bir bütün olarak Türkiye gericiliğini beslediğidir. 24 Temmuz'da iktidarın bir gövde gösterisi olarak kurgulamaya kalkacağı namazı, orada yaşanacak izdamı bir düşünün. Işık, ses, gürültü, namazı olduğundan da şaşalı göstermek için yapılacaklar kapısında birikecek kalabalık itiş kakış, yapının hem içeriden hem dışarıdan göreceği hasar, insanlığın ortak mirası olan bir yapının korunması için yıllarca ve hassasiyetle verilmiş olan emek birkaç saat içinde çarçur olacak. Tahmin etmek için müneccim olmaya gerek yok.'' Bu tabloya iktidarı ve muhalefetiyle bir bütün olarak burjuva siyaseti geçit vermiştir. Sessiz kalanı da yapamazsınız ki diye hafife alanı da elinizden tutan mı var diye kışkırtanı da çok şükür namaza açıldı diye sevinç gösterileri yapanı da bu suça ortaktır. Ayasofya insanlığın evrensel mirasıdır. İstanbul'da bulunmaktadır. Fakat sahibi bütün insanlıktır. Müze olarak kalmalı ve özgünlüğüne en ufak bir zarar gelmeyecek şekilde korunmalıdır. Herkese açık olmalı, insanlık tarihini öğrenmek isteyen herkes için bir kaynak olarak kalmalıdır. Bu hepimizin gelecek kuşaklara karşı sorumluluğudur. Açık ki bu sorumluluk ancak ve ancak layık bir cumhuriyette bir emekçi iktidarında tam olarak yerine getirilebilecektir. TKP'den Haberler Mersin, Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde dezenfektan üretimi sırasında yaşanan patlamada yaralanan iki öğretmenden Ramazan Şahin'in geçtiğimiz cuma günü yaşamını yitirmesi üzerine solcu liseliler ve TKP'li eğitim emekçileri birer açıklama yaptı. Solcu liseliler pandemi sürecinde tıbbi malzeme üreten şirketlerin kamulaştırılması yerine meslek liselerinde dezenfektan üretilerek satışa sunulması kararını anımsatarak şöyle dedi. Pandemi süresince eğitim yuvalarımız ticarethaneye dönüştürülürken kar hırsları yüzünden konunun uzmanları yerine öğretmenlerimiz çalıştırıldı. Bu düzen hiçbir önlem alınmadan biz meslek liselileri ucuz iş gücü olarak çalıştırırken öğretmenlerimizin de canını alıyor.'' Öğretmenimizin hayatını çalan bu üretim ve ticaret aklından derhal vazgeçilmeli. Bizleri kar aracı olarak gören, öğretmenlerimizin canına kasteden bu düzen değişmeli. TKP'li eğitim emekçileri ise konuya dair açıklamalarında Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen ve öğrencilerin yaşamını tehlikeye atan dezenfektan üretimini derhal durdurması gerektiğini vurgularken Mersin'deki patlamanın aydınlatılmasını ve sorumluların hesap vermesini talep etti. Yaşanan iş cinayetinin eğitimin özelleşmesinin sonuçlarından biri olduğuna dikkat çeken TKP'li eğitim emekçileri, tüm meslektaşlarını kamusal ve parasız eğitim için bu düzeni değiştirmek için birlikte mücadele etmeye çağırdı. Nazım Hikmet Kültür Merkezi Ebeveyn Okulu, çocuk yetiştirme sürecini izole bir süreç olmaktan çıkarıp yaşanan sıkıntıları birlikte çözmek, çocuk ve ergen tutumlarının nasıl ele alınması gerektiğine beraber cevap bulmak adına yaklaşık 7 yıldır konunun uzmanlarıyla etkinlikler, söyleşiler düzenliyor. Salgın döneminde bu söyleşilerini çevrim içi sürdüren Ebeveyn Okulu, dün bunlara bir yenisini daha ekledi. Psikiyatrist Deniz Arık Binbay'ın moderatörlüğünde klinik psikolog Canan Çelik Özden'in katılımıyla gerçekleşen Çocuk Gözüyle Karantina başlıklı etkinlikte çocukların evde olmasının kendileri ve toplum üzerindeki etkileri konuşularak ailelere koruyucu ve önleyici bir takım önerilerde de bulunuldu. Program kaydını Nazım Hikmet Kültür Merkezi YouTube hesabı üzerinden izleyebilirsiniz. <laughs> Bilim ve Aydınlanma Akademisi Kolektif Yaşamı Kurgulama Bilim Alanı geçtiğimiz cuma günü Türkiye'deki öğrencilerin matematikteki başarısızlığının hem ulusal hem de uluslararası sınavlarda artmasına dair bir rapor yayınladı. Hangi öğrenciler matematikte sıfır çekiyor ve neden başlıklı raporda matematik eğitiminin güncel durumu ve öğrencilerin matematikteki başarısızlıklarının nedenleri okul türleri, coğrafi bölgeler, hizmet içi eğitimler ve öğretmen yetiştirme programları ekseninde inceleniyor. Raporun tamamına bilimveaydınlanma.org adresinden erişebilirsiniz. Patronların ensesindeyiz. Çiğli tekstil işçileri mücadele ve dayanışma ağı pandemi süreci nasıl yönetildi? Kimlerin çıkarları gözetildi? Başlıklı bir etkinlikte buluştu. Doktor Endam Köybaşı'nın sunumuyla gerçekleşen etkinlikte salgın hastalığın tıbbi bilimsel boyutu ele alınarak aynı zamanda ortaya çıkardığı toplumsal eşitsizlikler üzerinde duruldu. Salgın hastalığa karşı mücadelenin ancak örgütlü halkçı emekçilerden yana önlemlerle mümkün olduğu ve bunun sadece politik değil aynı zamanda bilimsel bir tespit olduğu vurgulandı. Devlet tiyatrolarında bu yılın başında yaşanan işçi kıyımı sırasında işsiz kalan ve mücadelesine patronların ensesindeyiz kültür sanat emekçileri dayanışma ile yol alan Serhat Yıldız ve PE avukatlarından Ayten Topçuoğlu ile yapılan söyleşide devlet tiyatroları emekçilerine birlikte mücadele çağrısı yapıldı. Serhat Yıldız, biz sahnede sömürü var diyerek mücadelemize başladık. Hiçbir hakkımızı mücadele etmeden alamayacağız. Dava yoluyla değil, başka yollarla da mücadele edeceğiz. Hangi biçimde gerekiyorsa öyle. Şimdi bunun umudu var içimde. Yani baktım tükenmiyor yollar. Öğreniyoruz, çoğalıyoruz, cesaretleniyoruz da. Davaya devam edeceğiz ama eksik bırakmayacağız mücadeleyi dedi. PE avukatlarından Ayten Topçuoğlu, Devlet Tiyatrolarındaki bu kepazeliği duyurmak, patronu itibarsızlaştırmak lazım. Devlet de olsa patron sonuçta. Hak almak için güçlenmek ve sesini duyurmak gerekiyor. Örgütlenmek, dayanışma içinde olmak, habersiz kuş uçurtmamak ve gerektiğinde hep beraber karşı koymak lazım. Şimdi bir de salgın sürecini her şeyin bahanesi haline getirdiler ya. Eskiden sömürü için, baskı kurmak için yaptıkları şeyleri şu an salgın önlemi diye yutturmaya çalışıyorlar. Tüm bunlarla yüzleşmenin de, mücadelede yol almanın da tam sırası dedi. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.